Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlerle Ripple ve Stellar hakkında inceleme yapacağız. Bu iki coin arasındaki farkları ve benzerlikleri irdeleyeceğiz. Bu videomuzda bahsi geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ripple ve Stellar ödeme sistemlerinde kullanılan kripto para birimlerinin kardeşi olarak anılsalar da aslında farklı iki yapıya sahiptir. En büyük farkları ise X R P yani Ripple'ın merkeziyetli bir yapıya sahip iken X L M yani Stellar'ın merkeziyetsiz bir yapıya daha yakın olmasıdır. Hazırsanız detaylara bakalım. Öncelikle Ripple'dan bahsedelim. Ripple iki bin on iki yılında ortaya çıkmış bir ödeme sistemidir. Birçok kripto paraya göre merkezi olan ve ticareti bir sisteme sahiptir. Blockchain sistemi üzerinde işlem görmektedir. Kripto paralar, kripto paraların ödeme sistemleri bankalar tarafından transfer sistemi olarak kullanılmaktadır. Ripple çok küçük maliyetlerle transfer sistemi olarak kullanılan bir sisteme sahip. Küçük maliyetler ve hızlı bir şekilde uluslararası gönderimde kullanılan bir kripto paradır. Ripple türden takas olanağı sağlamaktadır ve madenciliği yoktur. Yani yüz milyar adette sınırlıdır ve bunlar yüz milyar adeti bir anda, yani ilk kullanımda piyasaya yavaş yavaş gönderilecektir. elli beş milyar ise şirketin elinde halihazırda bulunmaktadır. Nasıl çalışır? Ripple uluslararası yöntemlerin güncelliğini yavaş yavaş kaybetti. Bugünlerde Ripple bu soruna çare olarak oluşturulmuş finansal ödeme sistemidir. Ucuz, hızlı bir şekilde yapmayı amaçlayan bir kripto paradır. Stellar. Stellar ise iki bin on dört yılında varlık transferlerine bir alternatif olarak ortaya çıkmıştır. Dağınık, açık kaynak kodlu bir ödeme sistemidir. Temel amacı aynıdır. Varlık transferlerinde daha hızlı ve güvenli bir yöntemdir. Hızlıdır, güvenlidir ve ucuz bir yöntemdir. Ripple ile Stellar arasındaki fark ise Ripple, Stellar'a göre daha merkeziyetçi bir yapıya sahiptir. Stellar ise bankacılık hizmetlerine ulaşmaya çalışan insanlara daha kolay bir sağlamaktadır. Stellar kar amacı gütmeyen bir vakıf tarafından işletilmektedir. Burada e, Ripple ve Stellar hakkında bilgi verdik. Kısaca özetledik. Yorum kısmına da Ripple ve Stellar hakkında sorularınızı yazabilirsiniz. Buradaki hiçbir söylediğimiz şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı yapılmıştır. İyi günler, sağlıklı.
Quake. It's so hard, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.